Bize bu görevi tevdi edenleri, layık görenleri yanıltmayız. Görevimizi en iyi şekilde yapmaya çalışacağız. Basınımızın buradaki önemi bu görevimizi yaparken gerekli haber kaynakları olarak, haber araçları olarak en güzel şekilde konuları kamuoyuna intikal ettirmek. Basının görevi de bu. Benim açımdan iyi veya kötü intikal ettirilmesi diye bir şey söz konusu değil. Kişisel olarak benim hiçbir sorunum olmaz. Basın mensupları kendi bildiklerini, kendi işlerini çok iyi bilen insanlardır. Ben basından anlamam. Benim uzmanlık alanım kamu yönetimidir. Sizin de uzmanlık alanınız gazetecilik. Onun için işte şöyle yazdı, böyle yazdı. Ben o konularda hiç önemsemem yani. Herkes kendi işini yapar. Kendi ahlak yasaları varsa ona uyar. Onda onun yargılaması bize ait değildir. Okuyucusuna aittir. Okuyucusu nasıl değerlendirir, nasıl önem verir veya vermez okuyucu bilir. O yahut da televizyoncusu, dinleyicisi, izleyicisi bilir. Bizim açımızdan sadece biz işimizi yapıyoruz, onlar da işini yapıyor. Bu anlayışla hareket etmemiz lazım. Başkalarının rollerini üstlenmeye kalktığımız zaman başarılı olmamız söz konusu değil. Çünkü herkesin bir bildiği iş vardır. Herkes bildiği işi yaparsa güzel olur, memlekette de hayır olur. Bazen zaman zaman yanlış bilgilendirme de olabilir. Bunlara da hoşgörüyle karşılamak lazım. Ben kamuoyunun yanıltılmasını istemem ama yanıltıcı bilgiler verirlerse de o da kendi dediğim gibi anlayışına bağlı bir şeydir. Bizim açımızdan sadece üzüntü verici olur yanlış bilgilendirmek. Onun dışındaki işler kendilerine ait, kendi takdirlerine aittir basının. Bu anlayış içinde çalışılacağını umut ediyorum. Zaten bugüne kadar da böyle gelmiştir muhakkak. Önemli bir güç kamu basın. Yani kamuoyunun bilgilendirilmesi açısından çok önemli bir güç. Bunu inkar edecek halimiz yok. Gizli kapaklı işler olmasın. Basın bilinmesi gereken her şeyi bilsin. Tabii kişisel veri niteliğinde son yıllarda henüz anayasamızda yer almakla birlikte tasarısı meclis gündeminde bulunan kişisel verilerin korunmasıyla ilgili hususlar saklı kalmak üzere basın her şeyi yazar. Ama kişisel veri de bir temel insan hakkıdır. İnsan haklarının ihlali uygun olmaz, iyi olmaz. O da yine dediğim gibi o da sonuç itibariyle <clears throat> kendi takdirine aittir basının. Ama bizden bilgi istendiği zaman asla kişisel verilere temas eden bilgileri veremeyiz. Bu insanlık suçudur. Bu nedenle lütfen bunu da anlayışla karşılamanızı diliyorum.
Yargıyla ilgili hususlar oluyor. İdare, Türkiye'de şöyle bir anlayış var. İşte idare her şeyde yetkilidir. İdare her şeyde yetkili değil tabii. Türkiye'de yargı var. Yargının görev alanı ile ilgili konularda basına bilgi verilmediği gibi bazı yerlerde yaygın bir anlam şey var. İşte basına bu konularda bilgi niye verilmiyor? Bilgi verme yetkisi yargıya intikal etmiş konularda yargı mercilerine aittir. O nedenle konular dışında <clears throat> bizim her şeyimiz kamuoyunun gözü önünde olur, yürür. Buna hiç kimse de bir şey diyemez. Yani kamuoyunun bilgisine sunulan her şey kamuoyunun takdirinedir sonunda. Kamuoyu değerlendirir, uygundur, değildir. Bizim karışacağımız yok. Biz sadece bilgilendirme görevimizi yerine getiririz. Ondan sonrasına karışmayız. Basının da kendi <clears throat> ilkeleri doğrultusunda yapacağı yayın, çalışmalar, yazılar kendi sorumluluğunda yürür. Tabii Tekirdağ, ben daha önce de çok geldim. Burada iki defa uzun süreli, yani birkaç ay kaldım. Ayrıca günlük, görev gereği günlük de geldim birkaç defa. İstanbul'da oturduğum için tatile de geldim. Her türlü buralara geldiğimiz için Tekirdağ hakkında tabii kısmen de olsa bilgi sahibi olduğumu ifade etmek istiyorum. Ama tabii eskiden Tekirdağ'ın bu kadar sanayiyle iç içe olduğunu çoğumuz bilmez. Bulunduğu, işte bu OSB'lerde 120 bin kişinin çalıştığı dikkate alındığında Türkiye'nin önemli bir sanayi bölgesi olduğu anlaşılıyor. 2015, 2014, 31.12.2014 itibariyle Türkiye'de nüfusu en çok artan il olması bakımından Bayburt'taki <clears throat> özel durumu bir yana koyarsak, Bayburt'a 7500 kişi taşınmış. Tabii nüfusu da 70-75 bin olduğu için birinci sırada görünüyor ama gerçek anlamda, <clears throat> sosyolojik anlamda nüfus artışı bakımından aşağı yukarı binde 36'ya yaklaşan bir oranla Türkiye ortalamasının neredeyse iki katı Tekirdağ nüfusu artıyor. Bu da buradaki sanayinin, istihdamın ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Tabii bu karşılıklı oluyor. Bir taraftan burada çok sanayi var, çok gelen oluyor. Bu sefer istihdam oranları yüksek, işsizlik oranları yüksek görünüyor. Zannediyorum son baktığım rakamlar 7'nin biraz üzerinde, Türkiye ortalamasında da yine 3 puan altında tabii işsizlik oranı. Ama bu tabii göç nedeniyle oluyor. Yoksa <clears throat> buradaki Sabit nüfusun istihdam oranının yüksek olduğunu düşünüyorum. Tabii bunların tam tespitlerini yapmak belki mümkün değil. Yine yeni yapılacak limanların da yakın zamanda faaliyete geçecek olması buradaki istihdamın daha da artmasını, işsizliğin azalmasını sağlayacak bir katkı sağlayacağına inanıyorum. İnşallah bunlar da yakın zamanda gerçekleşir, faaliyete geçer. Yine burada gördüğüm önemli sorunlardan birisi de tabii <clears throat> çevre sorunu. Bununla ilgili 3 ilin birlikte yürüttüğü ama ağırlıklı olarak %80'ini Tekirdağ'ın kapsadığı Ergene Havzası projesi çok önemli. Bu projeye ben göreve başlamadan önce ilk işim, ilk Tekirdağ'la ilgili ilk işim Sayın Orman Bakanımızın, Orman ve Su İşleri Bakanımızın talimatıyla Ankara'da bir toplantıya katıldım. Orada bilgi sahibi oldum. Çok önemli bir proje. <clears throat> 2 gün önce tünel ihalelerinin ikisini gerçekleştirdik. Karasal boru hattının ihalesi var. O da yakın zamanda ihale edilecek. Ve 48 aylık bir süre içinde bu deşarjla ilgili, derin deşarjla ilgili sistem muhtemelen yürürlüğe girecek. Tabii organize sanayi bölgeleri tarafından oluşturulan şirket bu işleri yürütüyor. O nedenle biraz bürokrasiden arındırılmış görünüyor. Ama çok, çok teknik bir konu, çok az yapılmış, Türkiye'de az uygulanmış bir proje. O nedenle projenin uygulama aşamasında duyarlı olmak lazım. Yeterli denetimin sağlanması lazım. İhaleyi, tünel ihalesini alan <clears throat> şirketin de bu konuda donanımlı olduğunu arkadaşlarımız ifade ediyorlar. Tabii Devlet Su İşleri ve İSKİ'nin teknik katkıları var projenin uygulamasında. O nedenle önemli bir aksama olmayacağını düşünüyorum ben şahsen. Bu tabii Tekirdağ için, Trakya için çok önemli bir proje. Türkiye için önemli bir proje, örnek bir proje. Bildiğim kadarıyla Türkiye'de bu boyutta bir çevre projesi bugüne kadar yapılmadı. Orman ve Su İşleri Bakanımız da bu konuda çok duyarlı. Sayın Cumhurbaşkanımızın da talimatlarıyla bu konuya özel önem verdiğini gördüm. İnşallah bir aksama olmadan bu proje sonuca ulaşır. Tabii Tekirdağ'ın <clears throat> Diğer önemli bir konusu da turizm konusu ama bu yazlıkçı, günübirlik yazlıkçılarla günübirlikçilerin ağırlıklı olduğu bir turizm anlayışı burada var. Bu nasıl dönüşür? Bunun da araştırılması gerekir. Tabii çevrenin ve sanayinin ortaya koyduğu sorunlar öbür tarafta turizmi etkiliyor. Bir taraftan sanayileşmek istiyoruz, bir taraftan turizmi geliştirmek istiyoruz. Hepsini bir arada yürütmek için entegre, uygun, dünyada örnekleri olan projelere bakmak lazım, uygulamalara bakmak lazım. Buna dikkat etmek lazım. Yine <clears throat> Karadeniz bölümünde ve Marmara bölümünde tabii farklı konseptler oluşabilir. Bunların da turizm yönünden değerlendirilmesi lazım. İstanbul'a çok yakın olması bölgeyi, İstanbul'dan gelen işte geçici insanlar, geçici konaklayanlar diyelim. Tabii bölgenin sosyolojik yapısını da etkiliyor, değiştiriyor. O nedenle bütün bunların bir arada değerlendirilerek Tekirdağ'ın turizminin geleceğini ortaya koymak lazım. <clears throat> Tabii farklı, çok göç alması, farklı etnik grupların, farklı kültürel grupların, farklı kültürdeki insanların, farklı eğitimdeki insanların buraya gelmiş olması çok fazla asayiş sorunu doğurmuyor. Bunu memnuniyetle ifade etmek istiyorum. Ancak son yıllarda ülkemizde önem arz eden ve akşam kesinleşen, kanunlaşan güvenlik paketi içinde de önemli bir iki maddesi yer alan uyuşturucu konusu çok duyarlı olunması gereken bir konu. Özellikle son yıllarda ucuz maddelerin temin edilmiş olması, bunların isimlerini söyleyip reklamlarını yapmamak lazım. Son derece <clears throat> kolay üretilebilen, kolay pazarlanabilen, ucuz pazarlanabilen bir takım zararlı maddeler ülkemizde yaygınlaşıyor. Buna da dikkat etmek lazım. Göç alan bölgelerde, gençlerin, işsizlerin bol olduğu yerlerde bu iş daha dikkatli takip edilmelidir. Maalesef bu insanlık düşmanı kişiler bu tür kötü maddeleri gençlerimize pazarlayarak kendi karlarını maksimize ediyorlar ve bizim <clears throat> gençlerimizin geleceğini zehirliyorlar. Bunlara da dikkat etmek lazım. Basınımızdan da bu konuda gerekli desteğin sağlanmasını bekliyoruz zaten. Bugüne kadar da bu konuda önemli bir destek sağlandığı belli. Herkes, bütün toplum, bütün aydın kesim, hepimiz bununla mücadele etmemize rağmen Bu kötü madde kullanımı maalesef dünyanın da etkisiyle tabii internet ortamında satılıyor bu tip şeyler. Bunlara da çocuklarımıza ailemizden başlayarak küçük, özellikle belli yaşlardaki gençlerin meraktan, hevesten <clears throat> bu işe bir başlıyorlar. Ondan sonra da maalesef öne alınmaz sonuçlar çıkıyor.